Merhaba arkadaşlar. Bugün size Blogspot'ta nasıl radyo açılır, radyo açmak için neler yapmak lazım onu anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz ve umarım başarılı olabiliriz. Şimdi arkadaşlar, radyo açabilmek için her şeyden önce mutlaka bir mail adresiniz olması gerekiyor. Şimdi ben size nasıl mail adresi alınır, Blogspot'ta nasıl radyo açılır ve e, nasıl nick alınır, bunun üçünü de anlatmaya çalışacağım. Eğer dikkat ederseniz nick alamayan arkadaşlar da bu videodan sonra nick alabilirler. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Şimdi önce e, bir sayfa açıyoruz ve bu sayfanın girişine üst adres çubuğuna e, blogger, pardon blogger değil, gmail nokta com Gmail'e giriyoruz arkadaşlar. Gmail'de ne yapacağız? İlk önce hesap oluşturacağız. Yani mail adresi alacağız. Hesap oluştur diyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar buraya kendi isminizi yazıyorsunuz. Bakın ben kendi ismimi yazıyorum. Siz de kendi isminizi yazacaksınız. Poyraz. Bura soyadı diyor. Bura Adanalı. Şimdi arkadaşlar buraya kuracağınız radyonun e, isminin ne olmasını istiyorsanız onunla ilgili bir mail adresi alırsanız şaşırmazsınız. İleride işinizi daha kolay görürsünüz. Ben buraya e, rastgele bir şey yazacağım. Ne yazayım? E, deneyim F M diye bir adres alayım. Şimdi arkadaşlar bunu kabul etti. Eğer bunu kabul etmemiş olsaydı, yani bu deneyim f m at gmail nokta com adresini kabul etmemiş olsaydı şurada harf, rakam ve nokta işaretleri kullanabilirsiniz dediği yerde kırmızı bir yazı çıkacaktı. Diyecekti ki işte bu daha önce alınmış, bunu siz bir daha alamazsınız diyecekti. Şimdi bizde herhangi bir sorun olmadı ve ben devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şifre alay, şifre bölümüne geldiğimizde buraya yazacağımız şifre en az sekiz punto olacak. Yani sekiz basamak olacak, öyle diyeyim artık nasıl anlarsanız. Şimdi e, bu sekiz tanenin içerisinde bir tane büyük harf en az, bir tane en az küçük harf olmak zorunda.
Bakın arkadaşlar, burayı iyi anlayın. Bir tane büyük harf, bir tane küçük harf en az olmak zorunda. Ve bunu sekize tamamlayacağız. Ha bunu şöyle de yapabilirsiniz. Mesela isminizi yazarsınız komple. Onu sekize tamamlamak için rakam eklersiniz. Efendime söyleyeyim, adınızı soyadınızı yazarsınız. İki tane rakam yazarsınız. Yani sekiz hane olacak ve en az bir tane büyük harf, bir tane küçük harf olacak. Ben her zamanki kullandığım şifreyi yazacağım. Tabii siz bunu görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ben şifremi yazdım. Devam ediyorum. Şifreyi ikinci kez yazacağım. Evet arkadaşlar, şifreyi yazdım. Şimdi burada ileri diyorum. Şimdi arkadaşlar burada sizden bir telefon numarası istiyor. Bu telefon numarasını yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü telefon numaranızı yazarsanız size bir e, şey gelecek. Şifre gelecek. O şifreyle giriş yapacaksınız. İleride ola ki şifrenizi kaybettiniz, unuttunuz, aklınıza gelmiyor. Blogger'e girdiğinizde şifremi kaybettim veya şifremi unuttum e, butonuna tıkladığınızda telefonunuza bu adresi kurtarmak için şifre gelecek. Onun için telefon numaranızı yazmakta bir sakınca yok. Telefon numaranızı yazın. Ben yazmadan geçeceğim. Çünkü e, deneme radyosu kurduğum için herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Onu da kabul etmedi bakın. Mecburen numaramı yazacağım. Arkadaşlar bakın. E, hepimiz insanız. Ben buraya kendi telefon numaramı yazacağım. Bana şifre gelecek. E, lütfen rica ediyorum. Kimse gereksiz yere rahatsız etmesin. Rica ediyorum bunu. Özellikle rica ediyorum. Şimdi burada e, Türkiye olduğu için dokuz yazmamıza gerek yok. Buraya kendi telefon numaramı yazıyorum. Evet arkadaşlar, numaramı yazdım. İleri dedim. Şimdi e, telefonuma bir mesaj gelecek. Bakın, doğrulama kodunu girin diyor. Şimdi o mesaj geldiği zaman, mesaj da geldi. Buna bir bakalım. Şimdi arkadaşlar mesajınızda G tire yazacak. Ondan sonra altı tane rakam olacak. Benim rakamlar geldi.
dokuz yüz altmış beş. Evet arkadaşlar. Doğrula dedim. Beni doğruladı. Geçti. Şimdi burayı kurtardık. Burayı geçtikten sonra bakın şurada bir kurtarma e-posta adresi. Bu da isteğe bağlı. Şimdi ben telefonumu yazdığım için buraya telefonumla gireceğim için e, tekrar kurtarma bir mail adresine gerek yok. E, eğer ki telefonu yazmadan geçebilirseniz o zaman buraya bir mail adresi yazmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar bir de şu var. E, bu aldığınız mail adresinin mutlaka bunları bir yere kaydedin. Şifrelerinizi de kaydedin. Ben önümde bir kağıt var. Kağıda kaydettim. Ee, siz isterseniz bilgisayarda e, bir belge açıp ona kaydedebilirsiniz. Arkadaşlar burada doğum tarihini soruyor. Ben rastgele bir doğum tarihi yazacağım. Ee, şuraya da bir yıl yazayım. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik. Burada cinsiyetinizi soruyor. Özel diyebilirsiniz. Belirtmemeyi tercih edebilirsiniz. Erkek, kadın, artık hangi cinsiyeti taşıyorsanız onu ve tekrar ileri diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada soruyor. Video görüşmeleri, mesajlar almak filan istiyor musunuz diyor. Atla diyorum çünkü gerek yok. Burada sonuçta geldi en son kabul ediyorum diyorum. Çünkü Gmail'in şartları var. O şartları kabul ediyorum. Onu söylüyor. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyorsunuz. Dönüyor, kuruyor yani. Şimdi biraz sonra tamam diyecek. Aslında şunlara da gerek kalmadı. Bunları da silebilirim. Bunlar da gitsin. Evet arkadaşlar, sayfa hata verdi. Buna aldanmayın. O şeyiniz tamamlandı. Şimdi buradan e, girebilirim. gmail nokta com. Şuradan bir girelim. Pardon, burada e, sayfa tam oturmamış. Bakın arkadaşlar, şurada zaten yazıyor. Yani aslında şeyi oluşturdu. Ben e, tekrar yazayım.
Tamam arkadaşlar, yani ben e, şeyden Mozilla'nın eski sürümünden girdiğim için böyle bir şey olabilir. Çünkü e, tam olarak Mozilla'dan şimdiye kadar hiç yapmadıydım. E, burada zaten belli. Giriş yaptı. Şimdi arkadaşlar bu sayfayı aşağıya aldım. O orada beklesin. E, şimdi tekrar bir sayfa daha açıyorum. Şimdi buraya da flatcast nokta com. Şimdi bu adrese giriyorum. Şimdi e, burada nick yazılıysa nick'i kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası nick alma olayı. Şimdi burada da nasıl nick alacağınızı öğreneceksiniz. Buradan şuna basıyorum. Ee, buradaki şuradakileri buraya olduğu gibi yazıyorum. A sekiz W W A. Evet arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra next diyoruz. Arkadaşlar buralar önemli değil. Lalettayım bir şeyler yazıp geçebilirsiniz. Şunu işaretlemediğiniz sürece buraya ne yazarsanız yazın görükmeyecek. Ben şöyle rastgele bir şeyler yazayım. Next dedim. Şimdi e, buraya e, radyonuzda D J'in yani nick'in, D J nick'inin nasıl görüneceğini göreceksiniz. Biz radyomuzun adını ne koyduk? Deneyim F M koyduk. Şimdi nick'i de deneyim olarak alalım. Deneyim F M. Burada bu ara boşluğu kabul ediyor arkadaşlar. Ara boşluk verebilirsiniz. Şimdi buraya yine aynı şifreyi kullanırsanız sizin için daha kolay olur. Daha sonra isterseniz de değiştirebilirsiniz. Ben aynı şifreyi kullanacağım. Burada da yine en az bir büyük harf, bir küçük harf. sekiz, en az sekiz hane olacak. Evet arkadaş, şimdi bunları yaptık. İyi güzel. Ben şunu tekrar bir not alayım. Yazılışını not aldım. Şimdi arkadaşlar bakın şurada mailinize aktivasyon gelecek. Onun için şunu mutlaka işaretlemeniz lazım. Bunu işaretlemeseniz mailinize aktivasyon için herhangi bir şey gelmez. Onun için bunu mutlaka de, e, işaretleyeceksiniz. Buraya da neydi bizim aldığımız mail adresi? Deneyim F M at gmail nokta com. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan da next diyoruz. Buraları doldurmanıza gerek yok zaten. Doldursanız da şurayı işaretlemediğiniz sürece e, hafızaya almaz. Bunları boş geçebilirsiniz. Buradan D J renginizi seçebilirsiniz. Buradan next devam edersiniz. Buradan da register kapat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nick'i aldık. Deneyim F M diye nick'i aldık arkadaşlar. Şimdi bunu da aşağı alalım. Bu da aşağıda bir beklesin. Şimdi tekrar bir sayfa açalım. Tekrar Mozilla'dan girelim. Buradan e, Blogger'e gireceğiz. Nokta com. Evet arkadaşlar, Blogger'e geldik. Şimdi e, blogunuzu oluşturun diyor arkadaşlar. Buradan blogunuzu oluşturuna tıklıyoruz. E, Deneyim F M. Bakın arkadaşlar, direktman geldi buraya. E, fakat buna tıklıyoruz. Buraya şifremizi istiyor. Yine şifremizi buraya yazıyoruz. Evet arkadaşlar, şifreyi de yazdık. İleri dedik. Burada diyor ki şifrenizi kaydetmek ister misiniz diyor. Ben istemiyorum. Ee, kurtarma e-postasına gerek yok. Ee, burada hesabınızı erişimine kaybedersin ve sürekli şüpheli ettik fark edersek Google'a seçenekleri kullanabilir. Kurtarma telefon numarası tamam, onayla. Onayla dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar buraya blogunuza bir başlık vereceksiniz. Biz yine deneyim diyelim. Sonraki diyoruz. Burada da radyonuzun internet adresini oluşturacağız. Bizim radyomuzun adı neydi? Deneyim F M'di. Yazıyoruz. Deneyim F M. Pardon, yazmamış. Yazıyoruz. Deneyim F M. Şimdi arkadaşlar adresimiz bu oldu. Deneyim F M nokta blogspot nokta com. Evet arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Görünen ad deneyim son diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi işleniyor diyor. İşliyor bizi. Tamam arkadaşlar. Şimdi Blogspot'tan da Blogger'den de sayfamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar peki buradan sonrasını ne yapacağız? Buradan sonrası yapacağımız şu. Kendimize bir tane indeks bulacağız. Şimdi bu sayfayı da alalım aşağıya. Şuradan ben size, bende hazırda indeks var ama nasıl indeks indireceğinizi de anlatmaya çalışayım. Buradan e, adres çubuğuna flatcast indeks yazarsanız enterladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelir. Şeyleri göster dersiniz veya veya bakın arkadaşlar şurada ilk sırada Alaturka'nın şeyi çıktı. Ee, bence Alaturka en basiti, en kolayı, sizi yormayacaktır. Buraya tıkladığınızda burada girdiniz. Burada işte şurada indeksler var. Altında yapan arkadaşlarımız, emeği geçen arkadaşlarımızın isimleri var. Mesela burada Kırık Kalp F M yazmış. Burada Alev yazmış. Burada işte diğer arkadaş bir daha yazmış. Yine Alev'im var. Ya bunlara böyle tıkladığınız zaman baktığınızda görürsünüz. Burada e, indeksin olduğu sitenin adresi var. Oradan bakabilirsiniz. Buradan tekrar bir şey yapalım. Bakın şuna e, tıkladığımızda mesela böyle bir indeks yapmış arkadaşımız. Şuradan tıkladığınızda e, indeksin gerçek şeyini görebilirsiniz. Ben Alev Hanım'ın indeksini indireceğim. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Buradan aşağıya iniyoruz. Bakın şurada bir link var. İndeks duman Alev rar diyor. Bakın arkadaş bu, bu indeks on dokuz defa indirilmiş. Şuraya tıklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indeksi indirdik. Şimdi bunu kapatalım. Arkadaşlar. Şimdi bu indeksi şurada bir açalım. İçerisindeki indeks dumanı açalım. Buraya e, Kontrol A diyelim. Kontrol C diyelim. Bunu kopyaladık. Bununla işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar gelelim şuraya. Şimdi biz burada geldik ama indeks koymadık. Şimdi indeks koyacağız. Arkadaşlar şuradaki tema yazısına tıklıyoruz. Tema yazısına tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada biz ne yapacağız? Yani şu indekslerin, yani şunların hiçbirinde değişiklik yapamazsınız. Ama bakın şurada, şurada bir şey var. Özelleştir diyor ve yanında bir ok işareti var. Bakın arkadaşlar özelleştire tıklamıyoruz. Ok işaretine tıklıyoruz. Açılan sayfada üçüncü sıradaki birinci nesil klasik temaya geç. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Yedeklemeden geç, iptal, yedekle ve geç. Yedeklemesine gerek yok çünkü bizim onunla bir işimiz yok. Yedeklemeden geçiş yap dedim. Gördüğünüz gibi ve buraya H T M L'i düzenle diye bir yazı geldi.
H T M L'i düzenleye tıklıyorum arkadaşlar. Burada Blogger'in kendi sayfası, kendi indeksi geldi. Buna da herhangi bir yerine tıklayıp Kontrol A yapıyorum. Sonra benim Kontrol C yapıp kopyaladığım indeksi Kontrol V yaparak buraya aktarıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indeksimiz buraya geçti. Şimdi burada bir dursun bu. Bunu tekrar bir aşağıya alalım. Şimdi buradan tekrar e, Flatcast'e girelim. Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz nickimizi almıştık. Şimdi ne yapacağız? Radyo e, sidimizi, sit numarasını alacağız. Bunu da ne yapacağız? Bakın isminizin yani nick'in hemen altındaki ilk satıra tıklıyorsunuz. Böyle bir reklam çıkarsa da geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, pardon, özür dilerim. Buraya geçmeden önce biz e, geleni onaylamamız lazım. Şimdi arkadaşlar buraya e, şey şuradan spam'a gireyim bakayım. Ha. Şimdi arkadaşlar bakın. Normal bölümde gelmemişti. Neyin içinde geldi? Ee, gereksiz e-postaların içinde geldi onay. Şimdi bu gereksiz e-postanın içerisinden biz bunu açtık. Buraya geldik arkadaşlar. Bakın şu onay linkidir. On, onay linkidir. Biz buna, bu onay linkine tıkladığımız zaman bizi tekrar buraya yönlendirecek. Buraya geldiğimiz zaman biz burada deneyim F M yazdık. Buraya da şifremizi yazacağız. Evet arkadaşlar, bunu da login dedik. Ee, burayı da kapatayım. Şimdi arkadaşlar şuraya tıkladığımız zaman bakın şurada yeni yeni bir akış al diyor. Gördüğünüz gibi biraz önce biraz öncekinde biraz önceki sayfamızda bu yoktu. Onu da karşılaştıralım. Bakın o sayfayı da bir bulalım. Bakın görüyor musunuz? Burada o yoktu. Şimdi o zaman bizim bu sayfaya da ihtiyacımız kalmadı. Bunu kapatıp buradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuna en üstteki yazıya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açıldı. Yazıyoruz şuradaki gördüklerimizi. L altı S Q B. Şimdi buradan next diyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya merhaba diyelim. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Buraya işte radyomuz Aile radyosudur. Evet arkadaşlar, bunu da yazdık. Şimdi buraya yayın alma şifresi yazacağız. Buraya yazacağız ama e, buraya tıklamadı. Ha, şimdi tıkladı arkadaşlar. Şimdi buraya yayın alma şifresi. Bakın, yayın alma şifresi. Ben laletten yazayım. Adana sıfır bir. Bu bütün D J'lerde olması gerekecek olan yayın alma şifresi. Bunu siz bütün D J arkadaşlarınıza sıfır bir. Bunu da kaydettim. Onlara vereceksiniz. Buradan next diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada altmış dört kilobaytı seçerseniz sizin için daha iyi olur. Neden derseniz, çünkü yayın verdiğiniz D J arkadaş eğer ki herhangi bir porno video oynatmak isterse bu altmış dört ile oynatma şansı yok. Yani çok rezil olur, donar bilmem. yüz yirmi sekiz kilobit yaparsanız burada o istediği gibi şeyleri oynatabilir. Şimdi arkadaşlar burayı da geçtik. Sanırım aydınlatıcı oldu. Burada bir F beş iki, F beş üç, F beş iki Flatcast'in eski sürümü, F beş üç Flatcast'in yeni sürümü. Şimdi genellikle de bütün arkadaşlarımız yeni sürümün, e, aktivistini kullanıyorlar. Buradan da devam diyoruz. Buradan herhangi bir şey seçmenize gerek yok. Buradan hangi ülkedeyseniz onun bayrağını seçiyorsunuz. Ben Türkiye'de olduğum için Türkiye'yi seçiyorum. Next diyorum. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir konu var. Bakın şurada bir S harfi görüyorsunuz. Bakın bu S harfini silmek zorundasınız. Arkadaşlar bakın o S harfini silmek zorundasınız. Ve adresinizi yazıyoruz. w w w nokta deneyim f m nokta blogspot nokta com. Evet arkadaşlar. Bunu da yazdık. Bu bizim radyo adresimiz. Şimdi arkadaşlar biraz önce, e, indirdiğim indekste ölçüler altı yüze dokuz yüzdü.
Ben burada altı yüze sekiz yüz, aslında ben altı yüze sekiz yüz kullanılmasından taraftarım. Ama orada altı yüze dokuz yüz yapıl-, yazılmış. Ben de buradan altı yüze dokuz yüz yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu altı yüze dokuz yüz ne demek? Onu da anlatayım size. altı yüz demesi, e, indeksin, yani radyo alanının yukarıdan, bilgisayarın, ekranın, monitörün yukarıdan aşağıya kadar olan ki uzunluğu, yani genişlik. Arkadaşlar şu alan altı yüz piksel. Şu alan. dokuz yüzde soldan sağa doğru genişlik. Bakın soldan sağa doğru dokuz yüz piksel. Devam et diyorum. Burada iki tane göz görüyorsunuz. Bunun bir tanesi işaretli geliyor zaten. Burayla devam edin. Yani işaretli olarak devam edin. Bu işte biz sizi gözetliyoruz anlamında. Bunu işaretli kalırsa adresiniz Flatcast'te çıkar. Alttakine tıklarsanız çıkmaz. Buradan da next diyoruz. Buradan register diyoruz. Buradan close windows diyoruz. Kapattık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi C D'de aldık. Yani artık bir radyomuz var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi sayın arkadaşlar burada H T M L kodu diye bir yer var. Bakın. Buna tıklıyoruz. Şurada iframe diye bir kod var. Bu kodu alıyoruz arkadaşlar. Kopyala dedik. Evet, bitti. Burayla da işimiz bitti. Ee, burayı da kapatabiliriz ama dursun. Şimdi gelelim indekse. Tekrar. İndekse döndük. Bakın arkadaşlar şurada, şurada bir iframe yazan yer var, görüyorsunuz. Boydan boya. Ben bunu kopyalıyorum. Boydan boya kopyaladım. Bunu delete dedim. Sildim. Kontrol V dedim. Bize verilmiş olan iframeyi ve sit numarasını buraya aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu şekilde geldikten sonra artık radyomuz kurulmuş demektir. Peki ne yapacağız kurulumu tamamlamak için? Arkadaşlar şurada kaydet diye bir alan var. Bakın. Bakın ben üstüne gelince kaydet diye çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Güncelleme başarılı diyor ve kaydetti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, radyomuz kurulup bitmiş oldu. E, şimdi bu indekste bazı eksiklikler var. Sizin indirdiğiniz indekste olmayabilir <clears throat> eksiklikler. Mesela e, D J isimlerinin falan yazılı olduğu alan yok. Yapmamış arkadaşımız, unutmuş ama siz e, onu geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar radyomuzu kurduk dedik. Peki kuruldu mu radyomuz? Bir bakalım. Şimdi Explorer'dan bir sayfa açtım. Radyomuzun adresi neydi arkadaşlar? Deneyim F M nokta blogspot nokta com idi. Adresi yazdım arkadaşlar. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar radyomuz kurulmuş. İndeksimiz oturmuş. Radyo alanımız yerinde. Ee, hiç yayın alınmadığı için şimdi burada bunu görüyorsunuz. Yayın alındığı anda burada normal akışı göreceksiniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Blogspot'ta radyo kurma videosunun sonuna geldik. Ee, radyomuz kuruldu. Nick almayı da gördük. Mail adresi almayı da gördük. Radyomuz da tamamen açıldı. Bunları da kapatabiliriz artık. Bunların hiçbirine gereğimiz kalmadı. Bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Hepsini kapat diyorum. Ve olay bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani gidip ona buna ağız eğmenize gerek yok. Siz kendiniz dikkat ederseniz, videoyu dikkatli izlerseniz kendiniz de kurabilirsiniz. Ve kendinizin kurmasında da fayda var arkadaşlar. Çünkü bir başkasının kurduğu radyoyu ne zaman iptal edeceğini bilemezsiniz. Onun için kendiniz kurun, kendiniz başarın. Kolay gelsin arkadaşlar hepinize. Bu videonun sonuna geldik.